Alaaddin nerede?
Geldim geldim.
Sen de gel şuraya.
Basın mensubu arkadaşlarımız. Biraz geri, geri plan düşelim arkadaşlar. Sayın Valimiz. Biraz geri.
Biraz geri, biraz geri çıkalım arkadaşlar. Hepimiz buradayız.
Arkadaşlar.
Biraz geri çıkalım.
Allah kabul etsin.
Şimdi sözü Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamıza mikrofonu takdim ediyorum. Hocam buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Aziz Müslümanlar, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz namazımızı kabul eylesin. İnşallah biraz sonra iki kardeşimizin Sebahattin Tepeçınar ve Havva Çelik kardeşlerimizin cenaze namazlarını kılacağız inşallah. Rabbim kendilerine rahmetiyle muamele eylesin. Genellikle tabutların üzerine örtülen örtülerde biraz önce okuduğum ayeti kerime yer alır. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz.
İşte bu ayeti kerime sadece cenazelerde hatırlanmamalı, her zaman hatırlanmalı. Ölüm kaşla göz arasındadır deriz ya, esasında bizim atasözlerimiz ayetlerden ve hadislerden süzülerek ortaya çıkmış sözlerdir. İşte kaşla göz arasında iki kardeşimiz, hatta dört kardeşimiz dün elim bir kaza sonucu, patlama sonucu hayatlarını kaybettiler, vefat ettiler. Allah kendilerine rahmet eylesin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.